Şuna bak ya, çocuk olsa bu kadar dağıtmaz burayı. Şuna bak, bir de utanmadan uyuyor ya. Delirtecek, her yeri batırmış ama. Şimdi görürsün ama sen gününü.
Lan biri mi konuştu ya? Bebeğim doğru duruyor.
Aşkım. Aşkım ne oldu?
Kabus gördüm bebeğim böyle. Geldiler üstüme saldırdılar kaçtılar.
Aşkım.
Hı.
Yastığım neden ıslak arkası?
Kabus görürken böyle biraz
İşedin mi?
şöyle ucunda.
Gebertirim seni lan.
Ucunda.
Kocaman adam oldu. İşemek de sen de sen temizleyeceksin. Of.
Kesin sen yaptın, sen var ya sen. Aynı elbiseler, aynı şeyler. Ay. Hem korkut hem işedin diye bana laf et. Gel yıka.